Şimdi bakın yeni bir kısma geldik. Yeni kısımda e, tabiri caizse direkler var, direkler. Bu direkler bu kısımları ezberlememize yardımcı olur. Yere geldiği zaman kısımlar, kümeler. Şimdi bakın e, burada güzel bir teknikler var. Ayet nasıl başlıyor? Kul araytakum in atakum azabullahi ev atetkumus saatu. İlkin ilk kelime, kelimeye odaklanalım. Kul araytakum devam. Kul araytakum. Bakın şimdi. İki defa kul araytakum geçer. Kul araytum, kul araytakum. Peki. Bunları böyle kafamızda tuttuktan sonra şimdi bu kısmı ezberleyeceğiz. Başlıyoruz. Kul araytakum ayetini ezberlediniz. Sonra buraya geldiniz, burayı ezberlediniz. Bu iki ayet gitti. Şimdi yeni bir e, kümeye geldik. İkinci kümeye geldik. Ve lekad erselna ila umemin min kablike fe akhadnahum bil ba'sai manasına da bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Bu ayet başlıyor, devam ediyor. Buraya kadar geldi. Şimdi için, e, üçüncü e, kümeye geldik. Bakınız üçüncü küme yine nasıl başlıyor? Kul araytum diye başlıyor. Ama fark var. Burada tum geçiyor. En başta ne geçiyordu? Kul araytekum diye geçiyordu. Sonraki ayet yine kul araytekum. Güzel bir, bir bilgi. Sonraki küme iki ayettir. Ve mâ nursilul murselîne vellezîne kezzebu bi âyâtina. Bunlara böyle düşünerek burayı böyle ezberleyeceksiniz. Bunlar çivi misali ayetlerin beyinde durmasını, kalmasını sağlayan bağlar, kodlamalardır. Peki, tekrar dönelim başa. Manaya baktığınız vakit mananın bu iki ayeti neden kümeleştirdiğimi e, anlamanıza sebep olacaktır. Çünkü mana açısından birbirine bağlıdır bunlar. Bu yüzden kümedir. Bakınız okuyalım. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki söyleyin bakalım. Acaba size Allah'ın gazabı gelse veya size kıyamet saati gelip çatsa böyle bir durumda siz Allah'tan başkasını mı çağırırsınız? Eğer putların size yararı dokunduğu iddianızda doğru söyleyenlerseniz haydi onları yardıma çağırın. Hayır, bu durumda yalnız ona dua edersiniz. Bakınız burada siz zora, dara düştüğünüz vakit kim, kim yani kimden yardım istersiniz?
Allah'ın gazabı gelse veya size kıyamet saati gelip çatsa böyle bir durumda siz Allah'tan başkasını mı çağırırsınız? Eğer putların size yarar dokunduğu, dokunduğu iddianızda doğru söyleyenler iseniz haydi onları, onları yardıma çağırın. Hayır, bu durumda yalnız ona dua edersiniz. O da dilerse kurtulmak için, yani nasıl birbirine bağ olduğunu görüyor musunuz? Burada kişi zara, yani dara düştüğü vakit kimden yardım isteyecek? Buradaki bağları görüyorsunuz. Bu bir. Kul araytakum in atakum azabullahi ev etetkumus saatu. Burada vurgu yapacağınız şey ev etetkumus saatu kelimesine vurgu yapmalısınız. Peki niye? Şimdi bakın. Kul araytakum in atakum azabullahi. Aynı ayet orada da geçiyordu. kırk yedinci ayette de geçiyor. Bakteten ayeti geliyor. Peki bakteten orada da geçiyor mu? Bakın kırk yedinci ayeti unutmayın. Kul araytakum in atakum azabullahi bakteten diye bir ayet geçmiyor burada. Hemen ev etetkumus saatu geçiyor. Azabullahi ev ayetini hatırlayıp vurgu, vurgu yaparak ev etetkumus saatu. Burada bakteten geçmediğine dikkat edin. Akhayrallahi ted'un in kuntum sadikin. Bel iyyahu ted'une. Akhayrallahi ted'une. Bel iyyahu ted'une. Görüyor musunuz? Bu iki kelime de birbirine bağdır. Burayı da manaya bakarsanız ne demek istediğimi yani anlayacaksınız. Manayı bilerek burayı ezber yaptığınızda hemencecik ezber yaptığınızı göreceksiniz. Manaya bakın. Burada unzur keyfe nusarriful ayati thumma hum yastifun geçiyor. Unzur keyfe nusarriful ayati leallehum yefkahun. Unzur keyfe nusarriful ayati thumma hum yastifun. Bunlara dikkat edin. Baghteten ev cehreten hel yuhleku illa'l kavmuz zalimun. Ve ma nursilul murseline illa mubeşşirine ve munzirine. Tabi ezber yaparken manayı da düşünerek işte burada ve ma nursilul murseline illa mubeşşirine ve munzirine, bu anlattığım şekilde bir de başka bir şey daha var. Femen amene ve amilus salihat demiyor. Ve aslaha. Fela khufun femen amene felehum ecrum inde rabbihim ve la khufun aleyhim ve lahum yahzenun gibi bir ayet geçmiyor. Direkt fela khufun aleyhim ve lahum yahzenun geliyor. Buna da dikkat edin. وَالَّذ۪ينَ كَذَبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Şimdi فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Bunu söylemiştim. Bu kadar. Ve bu sayıda bu böylece bitiyor.